Hazırız.
Başladı şu an.
Başladı.
Evet, yeni ikinci deneme videomuz.
Birinci olmadı. Arkadaşlar.
Bir tane atmıştık ya bir dakikalık. O oldu sanırım bu şimdi. Evet, Paris Saint-Germain Galatasaray maçı.
So off we go then.
Yeni deneme videomuz. Bakalım olacak mı? YouTuber'lığa doğru bir adım daha.
Mbappe. He's got away.
Evet. Ceza içerisinde bir orta, top ağlarda gol. Maçın başında gol atıyor.
Listen, the big names earn their reputation for precisely the reason we've just
Çok erken gol yedin Enes ya.
Benim oyuncular kötü.
seen. They have a habit of making their
Baştan mı kapatsam
Hayır ya.
presence felt.
Neyse tamam, devam edin.
Here we are, early stages. He struck one and he looks hungry for more.
Enes sana varlık gösteremiyorsun. Aslında oyuncular çok da kötü.
That is a fine goal, really
Salah var.
Evet.
efficiently done.
Bak şu an
Well, as contact goes, that was
Dur, oyun durdu.
senin kablo sıkıntı var kardeşim.
tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net. I think when it comes
Ha bak oldu.
Kablo sıkıntı var.
to the aerial department, this fella's definitely no slouch.
Kablonun o kulesi kırık. Ondan dolayı öyle oluyor.
Ben böyle oynayabiliyorum.
Well, that has certainly made things interesting.
<laughs> Evet bak, rakibin çok zor şartlarda oynuyor Enes. Gol atabilirsin. Fakat ceza sahasına kadar sokuldu. Bir vuruş. Çok güzel vurdu.
Faul oldu. Faul.
Sağ ayağın dışıyla.
That would have been some goal.
Yok, faul falan yok.
Philippe Coutinho has really showed some
Böyle tutuyorum.
Evet, Galatasaray maça başlıyor.
outlanding skills, which is always welcome and obviously refreshing.
Buffon. Aa, diksene, niye öndeki adama pas verdin ya?
Enes ya, evet. En sevmedi, en
Wijnaldum,
Wijnaldum.
sevmedi.
Marcelo, Salah.
Galatasaray make it clear what they're trying to do from
Gayet iyi oyuncular Enes.
Sen ol.
midfield.
Salah gir geri döndü.
What are they trying to do? Well, I think they're making the pitch as big as
Hakem orada faul verebilirdi.
Of of vuruyorum, görüyor
possible to work both flanks
Omuz omuza
musun?
into, into better supply routes.
mücadele. Cavani ile evet, orada kim? Moral mı? Monreal.
Real chance to break. Going through.
Ceza sahasına doğru girerken yerde kalıyor. Çok sert müdahale.
Bundled over, that is a foul.
<laughs> Hakem yani orada kırmızı kartı verebilir sarıya.
Bence de kırmızı kart.
Taking him long, and that's going to be a booking.
Koscielny'ye.
Futbolda mısın, savaşta mısın?
Savaştayım.
This is a perfect opportunity to create a
<laughs> Hay Allah'ım tamam. O nasıl soru ya?
Yes.
cushion between the sides. Certainly looks appetizing, well within shooting range.
Evet, şimdi bir serbest vuruş.
Of.
Top direkten out'a gidiyor.
Oh, it's come off the upright. That was travelling.
Niye Ronaldo'yu kullandırmadın ki?
Ya Ronaldo düzgün değil. Ya boş ver.
Evet, Buffon ileri at Enes. Ya öndeki adama niye atıyorsun? Risk iş yapıyorsun ya. Ya en sevmediğim işi yapıyorsun ya.
Hadi.
Oh, it's opened up nicely for him.
Hatsın için atmıyorum.
Cavani.
At Talha abi at.
Hadi atmadım.
It's De Sciglio.
Dani Alves içeri gönderdi.
Hatsın için atmadım.
Buffon is there to take.
Hı. Esnada da çok iyi aslında.
No look pass.
İyi tabii ya. Ben olsam şimdi o joystickle atardım sana gol. İkinci yarıda ben alacağım o joystick'i.
Oh, he's going to be brought back for that one.
Hayır.
Atamıyorsun gol.
Hayır vermeyeceğim.
Nasıl vermeyeceksin? Ben sen Galatasaray oynaman...
En spikerlik yapsın, en sen spikerlik yap, tamam mı?
Ya hayır ya.
O zaman bir gol at. Fıstık gibi oyuncular var.
Hatta şöyle bir şey yapalım, ben spikerlik yapayım.
Şu kazma Talha'ya gol atamıyorsun.
Kazma.
He's left his
Gaza
Ronaldo geliyor.
man.
Ronaldo.
geldi şimdi.
Ronaldo gidiyor sol kanatta.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo Monreal kovalıyor.
Really good feet. Time to deliver.
Bastı aldı. Salah'ın önüne gelmedi. Rakitic kesti.
That is terrific skill.
Rakitic'e bir müdahale. Düştü kalktı devam ediyor. Rakitic kale karşısına göre bir vuruş.
Going through.
Kaleci Buffon.
Rakitic!
Kaleci Buffon niye kötü yapıyor?
He's there to make a great save.
Dani Alves'e bıraktı. Dani Alves pasını ver Neymar'a.
Rakitic is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Neymar'dan Isco'ya. Isco'dan tekrar Neymar'a. Neymar Torreira'ya.
A lovely little footballing moment.
Torreira kim ya? Salah'a.
Monreal, Monreal.
Salah.
Açılmaz öyle.
Tekrar Salah.
He's made sure that that won't get through.
Tek top. Araya giriyor Alexandro. Pasını veriyor Sergio Busquets.
Sergio Busquets.
Thiago Silva'nın önünde kaldı.
Thiago Silva sends it forward with interest.
Kalecisi Courtois'ya dönüyor. Courtois ileri doğru gönderdi. Cavani. Cavani göğsüyle yumuşattı.
Now it's Cavani.
Kontrol etti. Bastı çekti. Fakat kaybetti. Tekrar arkadaşlar aldı. İleri doğru gönderiyor. Orada da kimse yok. Fine Marcelo.
Ronaldo plays it forward.
Koscielny.
Michel.
Koscielny'den Torreira. Nako. Yani artık neyse.
Wijnaldum. Trying to got to the ball.
Salah.
Trying to go for it a bit, a bit of
Enes çıksana bize.
Marcelo'dan tekrar Salah'a gelmedi.
creativity and adventure.
Dışa gidiyor.
Enes çıkın.
Evet, ikinci yarı bana ver ya.
Hayır.
Referee's called play back and has booked him for the original offence. Good flow at all, really. He's given away possession cheaply.
Buradan bak buradan. Rakitic, Cavani'ye.
It's Cavani.
Cavani'ye çok sert müdahale.
Pulled him up for that challenge.
Oo, çok tehlikeli.
Oynamıyor ama arkadaş ağlayacak.
He is going into that little black book.
Ağlıyorsa çıksın.
Enes ağlıyor musun? Yok. <laughs> O zaman çıkmıyor.
Ya.
And you would probably say it's too far out for a shot.
Topun gerisinde kim var? Yine Rakitic. Şimdi Ronaldo'ya geldi. Ronaldo otuz bir metre.
Ne oldu?
Kale karşısından geliyor. Müsait bir yer. Sevdiği yerler. Bir vuruş. Marcelo'ya verdi ona rağmen topu ağlarla buluşturuyor.
Finish right from the top drawer.
Evet, gol sevincini yapıyor klasik.
A two-goal cushion, and it's looking safe.
Bak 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 izliyoruz izliyoruz. Ronaldo bir sol.
Ya bu deneme videomuzu biraz daha hızlı geçelim.
And he's produced a beauty.
Tamam bence de.
Oh, that was breathtaking. He'll never hit another as well in his whole career.
Hatta iki yarıda bitirsek mi acaba ya?
Paris Saint-Germain have a couple of goals without reply.
Ama ilk yarı bitir.
İkinci yarıyı ben oynayayım.
It's two nil.
Maçı çeviririm bak Enes.
Well, at one nil, this contest was still
Tamam hadi vereceğim bakalım.
Tamam.
nicely poised, but now that it's gone to two,
Enes spikerlik yapacak mı?
Bakalım.
mindsets are affected a lot more.
Aa.
Enes her numara var.
Winning will lead one way and that
<laughs>
Wijnaldum. Pasını verdi.
losing feeling the other.
Hadi güzel Marcelo. Aslında az önceki maçta on kişi kalmıştı.
Marcelo, he's got away.
Daha iyiydi o da.
Yapma. Kalk ayağa.
Alex Sandro with the slide tackle there.
Üç tatil misin?
He wasn't very far from making something happen by himself.
Çok güzel geçti Cavani.
Lovely to see.
Etkili geliyor sol taraftan. İçeri doğru sokuldu. Ceza sahasına doğru girdi.
Going through.
Kale karşısına giriyor. Kaleci karşı karşıya.
A chance! Can he put it away?
Ve vuruşu etkisiz.
Çıktı. Çıkmadı mı?
Çıkmadı çizgi
Good effort.
Tamam.
üzerinden top aldı.
It is
Al bakalım.
Enes de
right on half-time.
Yapabiliyorsan babacığım.
First half thoughts?
spikerlik yap.
Görürüz bakalım. Şu tuşları ama ben sizin gibi oynayamıyorum.
Pretty straightforward because they've got themselves into a, a very
Öteki
Ha falan ya.
good position. So why dither from here when they can repeat their first
yok yok ben öyle oynayamam.
Geç.
half success with a
Talha geçsene oğlum. Dur
Çık.
Ben yap.
dur bırak kalsın bir şey.
Baba spikerlik yapacağım.
Tamam tamam.
Paris Saint-Germain control at half-time, two nil.
Oğlum orada ben, ben bu ekrana bakarak yapıyorum. Burada kablo çıkmasın ki bağlantı gitmesin. Senin, senin bilgisayarla bir işin yok.
Tamam bana yaklaş.
Sen ekrana bakarak spiker yapacaksın. Ben ekrana, de ekrana baktım. Buraya bakmıyorum ki. Bu burada açık kalması gerekiyor. Şu Talha tuşları ayarlayalım. Sen oradaki ekrana bakarak spikerlik yapacaksın.
Dur.
Ha, ama gözükmek istiyorsan şöyle.
Tamam sen yap.
Ben gözük.
Gözükeceksin. Dur. Tamam. Ama sen oraya bakarak yapacaksın değil mi spikerliği?
Tam gözük. Tamam.
Buradan anlayamazsın çünkü. Bu
Şu an oraya
Yaptın baba.
ekran aç.
bakıyorum.
Ayarladım tamam.
Hadi.
Ben Galatasaray mıyım?
Evet.
Hı hı.
Kazma Galatasaray.
Enes yap hadi.
Evet şimdi Isco'da top.
Made by neither side, from what we understand.
Ama son anda Kav Cavani almadı. Göremedi şimdi. E, Buffon'da top.
Bak şimdi maçta nasıl çevireceğim? Ne oldu be?
Enes, Enes oraya baksana.
Oğlum oraya bakacaksın. Burada net göremezsin. Bu açık olması gerektiği için açık.
Hı.
Ha, ama sen şurada dur, seni kamera görsün.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam. Sakatlık geçirdi galiba.
<laughs> Çok da ses, çok da sesli olma, gecenin saat üç buçuk oluyor.
Cavani. Tamam. Rakitic top kullanacak.
Niye sallanıyorsun?
Önünde Gareth Bale var. Bir vuruş, kaleci Buffon.
Sence iki sıfırda maçı verebilir miyim?
Buffon pozisyon var. Cavani, Ronaldo, Ronaldo topun gerisinde vurdu. Ha, tabii ki de gol.
Sence üç sıfırda maç verebilir miyim?
Çeviremez. Evet. Ba babam babam kaybedecekti maçı ve e, çünkü Ronaldo hat-trick bile yaptı.
Geçer misin?
Babam yüzde bir milyon kaybedecek. Evet şimdi top e, Gareth Bale, Neymar'da şimdi top. Evet. Ve faul.
Üf, on dokuz ya bana değişik geldi. Şey FIFA diyorum, PES. PES iki bin yirmi olsaydı.
F F. Değil mi o? F. Çok iyi.
PES.
Pas verdi. Vuruş mu çekecek, çekemeyecek. Çekecek mi, çekemeyecek. Bir de bana diyor Enes oradan vuruş çekseydin gol olurdu.
Ha kardeşim. Aç kapıyı. Gel kızım.
Ne oldu?
Gel. Gel. Gel.
Neredesin?
Otur. Otur kızım, sen de gel.
Evet gel gel.
Enes gelsene.
Geliyorum.
Tala devam et sonra.
Spiker.
Tabii ki bak.
Spiker gitti spiker.
Tamam.
Hadi Enes.
Evet Neymar'da top e, ama Rasiko Brigo önünde Gareth Bale'in kafası var mı?
Ne?
Kafası yok Gareth Bale'ın.
Sessiz ol Enes biraz. Çok bağırıyorsun.
Evet Muhammed Salah pasını verdi Gareth Bale golünü atamadı.
Ya.
Ve sonra hiç göremiyorum ki isimleri.
Ya orada hakem
Coutinho, Rakitic. Ama Müjde ver, aldı.
Rakitic
Evet Müjde Wijnaldum, Müjde Wijnaldum işte umurum umurumda değil hiçbir şey.
Wijnaldum. Sessiz olan çok bağırıyorsun.
İsko İsko çok etkisiz.
Bağırma. Otur şöyle.
Çok etkisiz. Mbappe'ye top kötü geldi ama korner değil, taç aldılar.
Kızım sen niye yatmadın?
Evet pas Mbappe'ye baştan al. İşte duvar pası diyelim.
Aynen.
Ee, sonra Cavani'de.
Getirdim, bezledim, sütünü içti, geri kalktı.
Paris Saint-Germain made a substitution yet.
Sessiz ol.
Nasıl düştü?
Kayıttayız. Adam bu ne biçim tadı var?
Arkadaşlar.
It's a poor kick by the keeper, been intercepted.
Evet e, arkadaşlar. Ben bir şey içti. Zehir gibi babamın ağzı yandı.
Enerji içeceği. Aa, şimdi yeneceğim.
Dani Alves.
Kızım sen niye atmıyorsun?
Evet. Rakitic pasını verdi. Mbappe. Mbappe pasını verdi, geçmedi.
Ya ne yapıyor bu ya? Oo.
Enes.
Neymar'a, Neymar, Coutinho, Coutinho da top Isco.
Baba sana gelince adamlar bir şey oluyor.
Isco, Isco topun pasını verdi Gareth Bale'e.
Ya topu alamıyorum. Düzgünce şık çek.
Gareth Bale vurdu.
Baba gördün değil mi? Ben kaydım.
Kaleci.
Alt ne yaptı?
Maçı daha önce başlar ilk yarıda bu kadar fark olmazdı.
Bir daha oynayacak mısın o ilk yarı ikinci yarı?
Yok canım, bu şimdi deneme videosu yapıyoruz ya başka zaman.
Tamam.
Bu sefer
Sahur vakti şimdi. Ya bu
Aa.
e, faul.
ne ya? Bu ne faul mü ya? Ne alakası var ya?
Azeri faul yaptı. Pique.
Ya bir de kart verecek.
Ronaldo. Evet.
Bu nedir yani? Bu nedir yani?
Kart yok.
Bu nedir yani?
Pique'ye pas geldi. Pique pasını verdi ama ver, iyi veremedi Rakitic.
Ya.
Rakitic'ten Isco'ya geçti.
Rakitic işte orada iyi niye uzatıyorsun? Rakitic.
Evet.
Raki.
Cavani, Gareth Bale, Gareth Bale'dan pas etkisiz. E, Sergio Coutinho, Sergio Ramos, Coutinho
Kaç?
Kaç mı?
arada sıkıştırdılar.
üç sıfır.
Uf.
Müjladu, Gareth Bale'e pas.
Enes.
Ne? Müjladu.
Eyleme efendim.
Coutinho, Cavani, Cavani vuracak mı, vuramadı.
Sare kızım çekin.
Ee,
Babam tam gol attı. Daha da atamadı.
e, ve gol geldi. Şöyle bir gol geldi. Evet, herkes gördü.
Çakma. Gol dedi kızım.
<laughs> Sağ çek çek. Ben sıfır yeniyorum.
Sarı çak. Ben spikerim, niye çekiyorsun?
Çalışmıyor değil mi? Hadi hazır çalışmıyorken.
Ya. Aa, dur oluyor.
Bas.
Evet. Gareth Bale Isco'ya pası verdi. Neymar, Neymar Junior kaçırdı.
Free kick mi? Topu uzaklaştırdım ben.
Tabii canım. İşte faul yapıyorsun.
Hadi vur bakayım.
Biz de burada faul oynasak.
Isco, Isco orta açtı.
Aha.
Kime? Gareth Bale'a ve gol.
Ya,
Gareth Bale.
nasıl bir gol attım be. Senin dört gole bedel ya. dört dört şu an. Aslında skor.
Ya yere bir.
Evet, Cavani maç başlattı.
Evet, muhteşem bir geri dönüş mü başlıyor?
Başlamıyor çünkü dakikalara bakarsak babam şok olacak ve çeviremem diyecek.
seksen bir.
Evet, Gareth Bale kaptırdı Thiago Silva'ya. Thiago Silva koşuyor ama Isco müdahale koyuyor.
Yok bir dakika dur. Dur artık abi.
Cavani'ye pas geldi.
Allah Allah. Top var ya, bilgisayar Cavani'ye doğru gelince bırakıyor resmen.
Coutinho Cavani'ye pas verdi ve Torreira'ya Isco.
Daddy.
Daddy.